SA Yükselgiller kanalından hepinize selamlar, sevgiler arkadaşlar. Selamünaleyküm diyerekten bugünkü videoma böyle hızlıca bir giriş yapıyorum. Bugünkü videomuzun içeriğinde ne var arkadaşlar? Yanlış hatırlamıyorsam bir önceki videomuzda göstermiştim. Kazalı bir araba almıştım. Bu arabayı neden aldım, niçin aldım kısmını sizlere sormuştum. Video altındaki yorumlar kısmına da fikirlerinizi yazarsanız diye söylemiştim videoda. Çok fazla fikir geldi. Hemen onlardan bahsedeceğim kısacık sizlere. Bazı arkadaşlar demişler işte güzel bir kaportacıyla bu araba tekrardan canlanır. Haklılar, hani yapılabilir ama biz kaportacı değiliz. Kaportacı bir usta getirsek en az 30-40 bin TL gibi bir rakama hani işçilik vesairesi söz konusu olacağını gördük. Sonrasında işte eksik parçaların tamamlanması vesairesi derken bir araba parası yiyecekti. Ondan vazgeçtik zaten. Arabayı yaptırma gibi planım yoktu zaten en başında da. Kafamda bazı plan programlar zaten vardı. Öylesine almadık bu arabayı. Plansız programsız almadık. Diğer bir kafamdaki plan program neydi derseniz yine videoda orada yorumlarda bazı arkadaşlar yazmıştı. Hani ön tarafı kes, karavan yap, işte ön tarafı kes, romork yap diye. Şimdi bu arabayı neden aldım, niçin aldım kısmını sizlere anlatıyor olacağım. Kafamdaki plan programlar neydi? Bunlardan da arabayı gösterirken bahsediyor olacağım arkadaşlar. Bazı şeyler şu anda tamamen kafadaki plan programlar değişti. Mecburiyetten, zaruriyetten, çünkü hesapladığınız gibi olmuyor. Ha, plansız programsız mı bu arabayı aldım derseniz tabii ki hayır. A planı, B planı, C planı, D planı hepsi kafamda hazırdı. Hangisi daha makul, mantıklıysa oradan hareket edecektik. A planı olmadı, B planını devreye soktuk. B planı olmadı, C planını devreye soktuk. O da olmadı, D planıyla devam ediyoruz gibi bir durum söz konusu şu anda. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan arabamızı göstermeye başlayayım. Arabanın gösterirken bir taraftan da anlatıyor olacağım. Kamera arkasında bir kardeşimiz çekimimi yapacak. Ben de ön tarafta size bunları anlatıyor olacağım. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle yapalım. Arabanın yanına doğru geçelim. Şimdi kamera karşısındayız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi buraya böyle bir tahta koyduk. Kaputumuz falan kötü durumda. Biz ön panel kısmını falan arabanın kazalıydı. Şu bölgeden araba darbe yediği için teker nereye kadar gitmiş gördüğünüz gibi. Buraları açtık. A planı neydi? Bu A planı arabayı ilk etapta ben motoru için aldım arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Plan hala devam ediyor. Bana motor ve şanzıman lazımdı bir tane. Motor ve şanzıman için aldım. İşte ilk başta da söyledim ya, bu arabayı hani toplama niyetiyle almadım açıkçası. Çünkü çok fazla para yiyecekti. Bir tane araba parası yemenin de manası yok diye düşündüğüm için İlk etapta motor şanzıman için aldım. Motor şanzımanla ilgili bir sorun görünmüyor şu anda. Biz burayı açtık. Tesisatları falan açtık böyle. B planı neydi? Motor için aldık bu arabayı ama kasayı da değerlendirmemiz gerekiyordu. Video yorumlarında bana söylenildiği gibi ben de bir kafamda planım vardı romork. Şimdi o montaj kısmını falan yapamıyorum ama şöyle göstereceğim size. Arabamız burada bizim Oscar. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu da aynısı. Station wagon bir araba. Şu kısımda şöyle gösterelim, hatta kazalı arabamızdan gösterelim. Kardeşlerimiz de abilerimiz de bize destek oluyorlar, yardım ediyorlar. Arabanın bu kısmını komple ön tarafını kesecektik. Kalan kısmını arka tarafını bozmadan ön tarafına çeki yaparaktan Oscar'ın arkasında hani ikinci bir arabaya benzeyen ama ön tekerleri falan motoru olmayan bir romork olacaktı arkasında. Mini bir mini karavan gibi olacaktı. Çok yönlü kullanışı olan, işte yeri geldiğinde işte insan içinde yatabilecek, yeri geldiğinde eşya taşınabilecek kapalı bir romork karavan tarzı bir şey düşünüyordum. Yeni çıkan yasalar da var. Bunlarla da alakalı biraz sekteye uğradı plan program. 750 kilogram altı karavanların şu anda O1 belgesi dahi olsa bile ruhsat, vize, plaka durumu söz konusu olduğundan dolayı bu plan rafa kalktı. Araştırdım birazcık. Dursun dedik, hani bu bakalım, hani emin olalım ne olacak vesaire. Onlardan bahsedeceğim şimdi sizlere. İlk başta biz bunu buradan kesip bu işi yapmayı düşünürken arabanın sağ şurada arkada bakın göstereyim şöyle direk dediğimiz kısım var. Sağ taraftaki direk ve tavan kısmında sıkıntı var. Buna istinaden oradan değil, sonra buradan kesip çaprazdan aşağıdan kesip burayı kapatmayı düşündüm. Ama yine az önce söylediğim konuya geldi. İşte belgelendirme kısmında sıkıntı yaşıyorsunuz arkadaşlar. Çok araştırdım. Ön tarafı olmasa dahi şöyle gösterelim. Arkada bu arabanın kendi orijinal dingilini kullanacaktım ben. Bunu da söktüğünüzü düşünün. Sadece kupa kaldı düşünün. Mevcut bir üreticiden Galvanis şasisini aldım dingilli şekilde. Aldım bu kupayı onun üstüne koydum. Yine yapılamıyor arkadaşlar. Resmiyette gayri resmi oluyor. Yasal olmuyor. Trafiğe çıktığınızda yine sıkıntı yaşıyorsunuz. Çünkü almış olduğunuz romork üzerine bunu koyduğunuzda bunun tescillenmesi gerekiyor. Daha önce böyle bir şey yapılamadığı için sıkıntı aslında. Emsali olsa emsal gösterilerekten belgelendirmesi söz konusu olacak ama bunu şasi alıp üstüne karavan yapanlar olduğu için belgelendirmesi daha kolay oluyormuş. Araştırdığımda bana şunu söylediler. Bu ilk defa sizin yapacağınız bir şey olacağı için sıfırdan Belge alma kısmında tekrardan bir O belge sınıflandırılması olacağı için gün sonunda 500-600 bin TL para yerseniz astarı yüzünü geçer, sizi üzer dedi bir tane üretici abimiz. Bursalı, çok büyük bir firma, kendisiyle görüştüğümde. Şimdi mini römork karavan olayı da iptal oldu. Şu andaki düşüncemiz ne? Malumunuz az önce gösterdik. Araba Oscar Station Wagon bir araba. Böyle gel kardeşim, burayı gösterelim. Bilmeyenler de bilgilenmiş olsun. Burada bir tane daha var Station Wagon bir abimizin. Şimdi bu arabalarda, Station Wagon arabalarda bu kısım polyester arkadaşlar. Bu kapak polyester. Allah korusun gelip arkadan biri size vurduğunda, bu kapak kırıldığında bunun tamiri çok da kolay olmuyor, mümkün olmuyor. Ve sıfırı da satılmadığı için burası değerli. Yedek parça olarak bu arabayı artık ayırmaya karar verdim. Oscar'a yedek parça. Örnek veriyorum, burası bagaj kısmı, tamponları vesairesini komple kendi aracım için yedekliyorum, ayırıyorum. Motor şanzımanı zaten kendim için almıştım biliyorsunuz. Araba zaten çok iyi durumda değildi. İşte klima tesisatı vesairesi var arabanın ama klima panelini bile çok farklı bir şey uydurmuşlar. Hani çok arkadaş da demiş yorumlarda. Hani parçalayın, parça parça satın. Ben bu işin ticaretinde değilim. Bu işin ticaretini yapmak için de bu arabayı almadım. Tamamen dediğim gibi bana bir motor şanzıman lazımdı. Motor şanzıman lazım olduğu için bu arabaya talip oldum. Sonrasında buraların düzgün olduğunu gördüğüm için kafamdaki römork karavan hikayesinden dolayı da biraz düşündüm. En kötü ihtimalle ben bunu römork karavan olarak yaptım, kullanıyordum. Kullanmadığım zaman boşta duruyordu. Allah korusun arabanın arka tarafına Oscar'ın bir zeval geldiğinde buradan söküp direkt oraya aktaracaktım. Böyle bir plan program vardı ama o taraf şu anda işlemiyor maalesef. Tamamen dediğim gibi burayı komple yedek parçaya ayırıyorum. Sağ arka kapımız düzgün. Sağ arka kapıyı direkt boyayıp Oscar'a takacağım. Sağ ön kapısı da düzgün olsaydı keşke onu da takacaktım direkt. Oscar'ın daha önce de bahsetmiştim. Sağ iki kapısında düzgün işçilik yapılmamış. Macun patlağı falan var. Hani uğraşılsa yapılır ama işçilik verme kısmına biraz karşıyım. Çok fazla işçilikler maalesef. Direkt hani kapıyı boyayıp takmak daha mantıklı geliyor. Tamamen böyle. Şu anda plan program artık sekteye uğradığı için hani buradan işimize yarayabilecek tesisat, işte ne bileyim işe yarayacak yedek olarak koyabileceğimiz, değerli göreceğimiz parçaları alıyoruz. Gerisi de komple bu arabanın buraya gidecek arkadaşlar. Yani şu an geldiğimiz son noktada durum böyle. Bizim için değerli olan kısmı, bakın mesela şurada şu parça var.
Bu parça normalde bagaja çıkken buradan böyle sürgülü olarak çıkıyor. Bu da fiber, polyester bir parça. Bu kırıldığında bulunmuyor mesela. Bu yer kaplayacak bir parça da değil. Örnek veriyorum şu parça. Bunlar bu arabada arka kısmı değerli. Ben de bu arabayı kullanıyor olduğum için uzun sürelerde Oscar'ı da kullanacağım için burayı komple yedeğe ayırıyorum kendime. Dediğim gibi onun haricinde zaten taban döşemeleri olsun, işte ne bileyim göğüslüğü falan, işte kırık, patlak, çatlak, kazadan dolayı da zaten çok hasar almış. Sağlam bir şey yok diyebilirim. Tamamen dediğim gibi yani burada kayda değer parçalarını alıp gerisini de buraya çıkarıyoruz artık. Bu arabanın bununla yapılacak, söylenecek çok da bir şey kalmadı açıkçası. Kafamdaki plan programlardan vazgeçtim mi? Tabii ki hayır. Ondan bahsedeyim. Şu an için mevzuat gereği bir şey yapamıyoruz ama eğer ki bu mevzuatlarda bir değişiklik olursa bu süreç zarfında ben de bu kasayı hurdaya göndermemiş olursam, ki içinin de boş olması gerekiyor zaten bu projeler için. Biz de şu an onu yapıyoruz abilerimizle, kardeşlerimizle. Komple hazır halde kalacak. Son ana kadar bekleyeceğim çünkü çıkan yasada önü arkası dolu boş durumlar var. Hani itirazlar yapılmış. Birazcık hani sıkıntılı böyle bir durum söz konusu. 1 Ocak 2025 itibariyle böyle böyle diyor ama 2024 yılında falan satılmış olanlar için de bir 10 yıllık vize plaka durumunda bir esneme durumu söz konusu. Son ana kadar şansımızı deneyeceğiz, kovalayacağız. Hani bu arabanın kasayı lal etmeden tamamen bakarsınız orada bir esneme olur, bir değişiklik olur. Ben de değerlendiririm o zaman burayı. Demin de gösterdiğim gibi buradaki direk kısmının önünden buradan bu tavan kısmından şuradan kesilecek bu araba ön tarafı. Şu aşağıda da şöyle göstereyim. <clears throat> Aşağıda da şu bölgeden keseceğiz. Burayı şu şekilde oval şekilde kapatacağız. Düşünce bu. Fırat kardeşim var burada, Allah razı olsun. İşini gücünü bıraktı geldi bizim için. Yani bu kısımların boş olması gerekiyor. Tesisatlar da dediğim gibi hani Oscar için de yedeğe ayıracağız zaten, ayıklayacağız. Sağlamlayacağız, lazım olacak. Kafamdaki proje gerçekleşirse buradan çıkacak tesisatlar stop kısımlarının çalışması için yine lazım olacak. Şöyle düşünün. Arabanızın arkasında çeki var. İşte tekne çekiyorsunuz. Çektiğiniz teknenin altındaki römorkun bile sinyallerinin, fren lambalarının çalışması gerekiyor. Bu yüzden de işte bu tesisat durumlarını falan elden geçiriyoruz. Dediğim gibi şimdilik bu kasa kısmıyla bir şey yapamıyorum açıkçası mevzuatlardan dolayı. Beklemedeyiz. Tamamen dediğim gibi motorumuzu da çıkartacağız. Motoru neden motor şanzıman bana lazımdı kısmından küçücük bahsedeyim. Grubumdakiler de biliyorlar. Havada biraz soğuk burası. Elim ayağım dondu, kusura bakmayın.
Motoru açacağım. Motorla ilgili kapak nasıl açılır? İşte kapak kapakçıya gidecek, blok blokçuya gidecek, rektifiye yapılacak. Orayla ilgili de ayrı bir video gelecek. Onun da spoilerını şimdiden vermiş olayım. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Biz çalışacağız, çalışmaya devam edeceğiz. Bu araba ile ilgili şu an için son gelişme durum bu şekilde arkadaşlar. Şu an için hiçbir şey yapamıyoruz. Onu söylemiş olalım. Bir önceki videomda yorum atan, fikir veren arkadaşların hepsine selam ve sevgi olsun buradan. Bu şekilde söyleyecek çok fazla bir şey bulamıyorum konuyla ilgili. Çok fazla söylenecek şey var aslında. Hemen küçücük şundan bahsedeyim. 750 kilogram altı arabanızın arkasına kasa romork bile taksanız artık ruhsat, plaka ve vizeye tabiymiş arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Orada bir şöyle bir kafa karışıklığı var. Kendi hususi otomobilim 2 yılda bir vizeye girerken arabamın arkasına sadece eşya taşımak için taktığım romorka plaka alacağım, ruhsat alacağım. Hadi bunları yaptık, sıkıntı yok. Vize durumu var ve bunun vizesi bir yılda bir. Yani bu işe ne kadar girilir sorusunu da bana sorduruyor. Aslında hani 2 yılda bir, 3 yılda bir olsa yine bu yükümlülüğün altına gireceğim bir şekilde ama hususi otomobilin bile 2 yılda bir vize yapıldığı bir dünyada bir yılda bir vize yapmak bir tane kasaya ne kadar mantıklı olur kısmını kendime hala sormuyor değilim. Kanalımız küçük, yeni, böyle minik minik büyümeye devam ediyor arkadaşlar. Türkiye'nin en organik kanallarından biri malumunuz. Desteklerinizi rica ediyorum. Bu tarz içeriklerin gelmesi için videolarımı beğeniyorsanız altına bir yorum, işte ne bileyim bir kalp koyun, bir virgül koyun. Bugün yanımda kumsalım yok. Kumsalla beraber de güzel bir video gelecek size çok yakında. Altına yorum atın, beğeni yapın. Kanalımızı desteklemek istiyorsanız arkadaşlarınızla paylaşın, daha fazla kişiye ulaşsın. Biz de bu tarz içerikleri elimizden geldiğince sizlerle buluşturmaya devam edebilelim arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Artık ne diyeyim, hoş kalın, hoşça kalın demeden önce son kez bir daha tekrarlamış olayım. Lütfen rica ediyorum, eğer ki beğendiyseniz videomuzu, izlediyseniz bir yorum, bir beğeni yapmayı, kanalımızı paylaşmayı unutmayın. Allah'a emanet olun, hoş kalın, hoşça kalın.